Şimdi bana onu kazandıranlar nasıl kazandırdı? Bir kere ahlakları çok güzeldi yani. Ben her tarafta her yere giderken onlar her yere gitmiyordu. İmam Hatip'ti bunlar. İlk defa görüyorum yani, şaşırdım şimdi. Papaz okulundan gelmişim. Fenerbahçe'de büyümüşüm. İlk defa kızlarla konuşmayan erkekler görüyorum. <laughs> Sizi bir güldüreyim. Şimdi Senzef'te sırf erkek okuduk ya, o büyük bir nimet olmuş bizim için tabii. Üniversiteye imtihanına hazırlanıyoruz. Tabii papazların eğitimi değişik. Kitap açık biz imtihan oluyoruz. Fizikçi diyor ki açın kitabı. Yani bir soru bir saatte çözülebiliyor. E biz konuyu anlıyoruz ama sonunda üniversite imtihanı bir dakikada bir şey çözeceksin. Dedik ki idareye, yani biz bir gidelim üniversite kursuna da hani hızlı nasıl çözülür onu öğrenmemiz lazım. Bizimkiler de sekiz sene hiç kız görmediler ya. Üsküdar Amerikan Koleji'yle aynı sınıfa ayarlamışlar. İlk hafta herkes birine aşık oldu. Yani ikinci derse kadar sabrediyorlar. İkinci derste herkes birinin elini tutuyor, bir parka gidiyor. Bir ben gidemiyordum, biliyor musunuz? Evet. Nefsim istemiyor değildi ama benim babam yoktu. Ben o kursun parasını da kazanmak zorundaydım. Aynı zamanda çalışıyordum. Yani onun için şikayet etmemek lazım esasında. Bazı gelen imtihanlar, bazı gelen sıkıntılar o kişinin nefsinin iyiliği içindir. Allah-u Teala kulunun kuluna olan rahmeti annenin rahmetinden daha fazladır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yerden geçerken bir kadın çocuğunu kaybediyor çölde. Nasıl arıyor, nasıl arıyor böyle, en son buluyor, nasıl sarılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dini anlatmak için böyle yerleri buluyor. Yani mutlaka böyle yerleri bulup orada mesajı veriyor. Soruyor sahabe-i kirama, bu anne şimdi çocuğunu buluyor ya diyor, bunu ateşe atar mı? Nasıl atar diyor, görüyor musunuz? Nasıl? Allah'ın merhameti kuluna daha fazladır. O bir namaz kılsa diyor, ne kadar sevinir Allah-u Teala diyor. O bir sohbete gitse, Kur'an'a gitse diyor. Mevlam bu iştiyakla bir hayatı, bir ömrü yaşamayı hepimize nasip eylesin. Tabi şimdi İmam Hatipler böyle öne de geliyor. Dersi çok iyi dinliyorlar. Tabi biz kolejler şımarık yetişmişiz. Özür dilerim, bazıları böyle diyebilir, ben de kolejliyim. Ben kendim için konuşuyorum. Tabi derslere girmiyoruz yani. Dersler hafif ama notları bakmak lazım. Hoca bazen değişik şeyler anlatabiliyor. Şimdi geliyoruz, bakıyoruz Robert Kolej'in notu burada, Alman'ın burada, işte Avusturya'nın burada. Sınıf hırslı. İlk yüze giren elli kişi bizim sınıfta. Yani ben yedi yüzüncüyüm, arkalarda kalıyorum. Düşün sınıf o zamanlar tıp çok revaçta.
Şimdi Roberta'ya bakıyorlar, işte Avusturya'ya bakıyorlar. En sonunda da İmam Hatip'in notu. Hırslılar ya, en iyi notu istiyorlar. Salih diyorlar. Ya adam Türkiye ikincisi olmuş. Bir Robertli, İmam Hatip'li ondan daha iyi not tutmuş. E biz bunları aptal zannediyorduk. Bunların babaları dindar, kapasitesiz oldukları için sadece dua ediyorlar. Bunlar okulu yapamaz zannediyorduk ama en iyi notu bunlar tutmuş Salih, görüyor musun? Bak Avusturya'da atlamış, Alman da atlamış. Bütün bu notları birleştirsek şu İmam Hatiplerin notu olmaz. Ama adamlar anlamış. En iyi not kendilerinin olduğu için Salih görüyor musun diyor, başa ayet yazmışlar diyor sayfanın. Sıkılmamış diyor, en aşağıda hadis-i şerif yazmış ama her sayfaya yazmış adam. Adam altı sene bizi okutacak. Evet. O altı sene o notları ben okudum. Evet. Yani demek ki bir işi iyi yapmak etkiliyor insanı yani. İlk defa dedim bunlar kim, ben bir araştırayım yani bunlar nasıl birisi? Nasıl bir idealle gelmişler? Nasıl benim bütün Türkiye'nin en iyilerini nasıl şaşırtabiliyorlar? Demek ki işimizi iyi yapacağız. Yani örnek olabilmek için örnek olan onların namazı beni buraya çağırmadı, dikkat edin. Evet. Onların oruçları, onların tesettürleri değil de iş ahlakları, disiplinleri, okulda olan ahlakları beni, evliliklerindeki, ailelerindeki huzurları beni etkiledi. Etkileyen taraf buydu. Mesela mübarek benim annemi de bu etkiledi. Yani annem seksenine kadar direndi benim yanlış yolda olduğuma dair. İran'dan para alıyormuşum. Öyle diyor askeri çevre. Beni öldürecekler diye annemi korkutuyorlar. Ben de diyorum nasıl bu kadar günah var, şehit olurum. Annemin dönüşü nerede kırıldı biliyor musunuz? Yani benim kız kardeşimden benim çocuklar evlendi. İşte erkek ve kızları aldık ailemize. Annem hepsinde de karşı çıktı başta. Yani örtüler geliyor, sakallar geliyor. Sonra dedi ki ya ne kadar güzelmiş bunlar. Anne nereden dedim fikrin değişti. Yani hiç beni sevmedin. Benim namazımı sevmedin, Kur'an'ı sevmedin de bunları neden sevdin? Ya komşular bile söylüyor. Bizim burada bu zengin çevrede böyle çocuk yok. Bizim kendi çocuklarımız bizi bu kadar sevmiyor. Bak sen bir telefona sarılıyorsun. Biraz iyi değilim. Gelinin hemen koşuyor. Damat hemen koşuyor. Öbürküsü de koşuyor. Ay anneciğim ne yapalım? Aman nasıl sarılıyorlar? E bunlar senden bir menfaat beklemiyorlar. Halbuki sen görüş olarak da farklısın. Nasıl sana sevebiliyorlar? Annem dedi hepsi hayret etti. Bizim çocuklarımız bile böyle değil. Evet, demek ki ahlak etkiliyor. Benim en ufak kız da Zehra Hatice Mimar Sinan'da. Tam okul değil mi? <laughs> Bazen diyorum ki kızım diyorum bir çay içmeye çağır beni. Baba bu okul sana göre değil diyor. Olay çıkar diyor. Hele bir bitireyim diyor. <laughs> Ondan sonra seni çay içmeye çağırırım. Bir gün anneme takıldım. Anne dedim bana kızdın. Bütün çocuklara herkese kızdın.
Hatice'yi sana vereyim dedim, sen evlendir. Yok dedi evladım dedi, sen haklıymışsın dedi. Yani ben dedi aileden bir dindarın yaptığı yanlışlıktan dolayı dine küsmüştüm dedi. Bu cahilliğimden olmuş dedi. Sen dedi ona dindar eş sen bul dedi. Evet. Bak ahlak. Ben o kadar hatim ettim. Olmadı. Annem vakit kaybediyorsun dedi. O kadar namaz kıldım. Anneme giderken bütün bunları çıkarıyordum. <laughs> Bir tek sakalı çıkaramıyorum tabii. Ama e, gelinlerin, damatların güzel ahlakı annemin fikrinin değişmesine sebep oldu. Onun için hem işin iyi yapılması, eşliğin iyi yapılması, damatlığın iyi yapılması, mesleğin iyi yapılması insanları etkileyen bu. Bizden de bu alınmıştı. Evet.